Bugün 20 Aralık 2024. Değişiklik olsun dedim. Bu sefer Kepsut'a gidiyorum. Balıkesir'in Kepsut ilçesi. Ondan sonra Dursun Bey var. Şimdi Kepsut da çok güzel bir yer. 3 nesildir kuzu fırında yapan, odun ateşinde, doğal fırında Ali Hocam var. Onun yanına gidiyorum. Kuzu fırında yiyeceğim arkadaşlar. Oradan sonra da Hacer Özer İlkokulu var. Erkan Hocam oranın müdürü. Bütün okulun işlerini ben yaptım. Bir de Erkan Hocam'la belki YouTube'da kanalı paylaşabiliriz. Okulu göstereceğim. Çünkü okulu Erkan Hocam geldikten sonra şahane yaptı. Her tarafına bakım yaptı. Kapı giydirmelerini ben yaptım. Okul içinde birçok şeyler yaptım. Okul şahane oldu. Erkan Hocam'la da müsaitse eğer okulla ilgili bir söyleşi yapmak istiyorum. Kepsut'un bir özelliği var. Kepsut'un içinden Kepsut çayı geçiyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir yer. Çevresindeki ağaç böyle arsaları veya tarlaları belli kişiler alıyor. Ufak ufak evler falan da yapıyorlar. Biraz ileride onlar da var. Şimdi bugün de Kepsut'u tanıdayım dedim. Bir de dediğim gibi Ali Hocam kuzu fırında yapıyor. Onu da bir yiyeyim dedim, özledim. Hava da bugün güzel. Vallahi hava güzel oldu mu motosikletle geziyorum. Motosikletle değerlendirmeye çalışıyorum günümü. Ve çok seviyorum arkadaşlar. Ne diyoruz? Motosiklet bir yaşam kültürüdür. Bugün Bedri Hocam'a uğradım. Altıeylül Ortaokulu Müdürü Bedri Bayrak. Geçenki videomu izlemiş. Bana dedi selam göndermedin dedi. Bedri Hocam sevgiler saygılar. Size de çok selamlar. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.